Bize vasiyet etti. 3 Ağustos'ta herkesi, bütün Müslümanları meydana çağırdığı davetine icabet ediyoruz. Katılan bütün kardeşlerimizden Allah Azze ve Celle razı olsun.
Amin.
Değerli kardeşlerim, evet, bir mücadeleden bahsedeceğiz. Ta 300 günü geçen bir mücadele, bir hak ve batıl mücadelesinden bahsedeceğiz. Öyle bir mücadele ki kendi davalarının en azizlerini kurban eden bir mücadele.
Tekbir! Tekbir!
Rehberleri şehit edilmiş bir davanın kaybedeceği hiçbir şey yoktur değerli kardeşler. Müslümanların içerisine vahdeti koyan bir dava, kardeşliği tesis eden bir dava. Bu davanın kaybedeni yoktur değerli kardeşler. Eğer kaybeden varsa o da bizleriz. Bakın, Allah ile bir ticaret yapıyorlar. Her gün evlatlarını veriyorlar, mallarını veriyorlar, canlarını veriyorlar, en sevdiklerini veriyorlar. Liderlerini bu davaya feda ediyorlar. İşte bu davada hepimizin kendine çıkaracağı büyük bir ders vardır değerli kardeşler. Bakın nasıl bir ders olacak. Değerli kardeşler, Allah ile yapılan bir ticaretten bahsediyoruz. Allah onlardan razıdır. Onlar Allah'tan razıdır. Allah Azze ve Celle her gün onların içinde sevdiklerini cennet ile müjdeliyor.
Müslüman huyuna, izzetine sahip çık. Müslüman huyuna, izzetine sahip çık.
İnsanlığa bir ders veren davada bahsediyoruz. İslam ülkelerine ders veren bir davada bahsediyoruz. Değerli kardeşler, o azizlerimiz her gün kazanıyor. Ama maalesef bizler kaybediyoruz. 57 tane İslam ülkesi kaybediyor. İslam ülkesinin liderleri kaybediyor. İslami cemaatler kaybediyor. Benlik sevdasına girenler kaybediyor. Tefrikaya düşenler kaybediyor. Daha bunlar bize ibret olmayacak da ne olacak değerli kardeşler? Ve bunda kendimize büyük büyük dersler çıkarmalıyız. Bakın, Filistin'in davası bizi bir araya getiriyor. Bakın, Kudüs'ün davası bizi bir araya getiriyor.
Bakın, Aksa'nın davası bizi bir araya getiriyor. Var mı bundan daha büyük bir dava? Var mı bundan daha aziz bir dava değerli kardeşler? Artık cihat zamanıdır.
Tekbir! Tekbir!
Bugün burada Şehit İsmail Haniye'nin vasiyeti yerine getirmek, eylem çağrısına icabet etmek, Siyonizmi lanetleyip tarihin en büyük imtihanı veren Gazze'li kardeşlerimizin sesi olmak için toplanmış bulunuyoruz. Siyonist İsrail rejimi 7 Ekim'den bu yana Gazze'de insanlık tarihinin en korkunç soykırımını gerçekleştiriyor. 40 bin kardeşimizi alçakça katletti. 100 binden fazla kardeşimiz ile yaralı. Gazze şeridinde ayakta kalmış tek bir şehir, tek bir mahalle kalmadı. İnsanların sığınabilecekleri tek güvenli bir nokta bile yok. Gazze'de daracık bir alana hapsedilmiş 3 milyon insan, bütün insanlığın sessiz bakışları arasında yaşayan soykırım sessizce sıranın kendilerine gelmesini bekliyorlar. Mazlum ve masumlar faşist ABD'nin, Siyonist'in verdiği silahlarla havadan, karadan, denizden bombalıyorlar. Ağızlarından insan hakları sözünü düşürmeyen İngiltere, Fransa, Almanya gibi ülkeler soykırıma açık destek veriyorlar. İbrahim'in, Musa'nın, İsa'nın ilahına savaş açanlardır. Biz onların ne kadar korkak olduklarını, ihanetle yoğrulmuş ruhlarını çok iyi biliyoruz. Onlar ancak eman altında olanları öldürürler. Savunmasızları, çocukları, kadınları, ihtiyarları, masumları katlederler. Deve katili, vahşiler, soykırımcı Siyonistler, işbirlikçi emperyalistler, diktatörleri kanda boğulmadıkça durmayacağız. ABD ve Siyonist işgal çetesinin Filistin'de defolmadıkça susmayacağız.
Müslüman uyuma, Filistin'e sahip çık. Müslüman uyuma, Filistin'e sahip çık.
Susmak vahşetin ortağı olmaktır. Gazze'de yaşayan soykırım bir an önce durdurulmalıdır. Derhal ateşkes sağlanmalı, ilaç ve gıda başta olmak üzere insani yardımını acilen önü açılmalıdır. ABD ve diğer ülkelerin soykırıma silah desteği durdurmalıdır.
Ve buradan insanların vicdanına sesleniyoruz. Soykırımın durdurulması için bütün insanlık ayağa kalkmalı. Meydanlar, sokaklar, caddeler özgür Filistin sloganlarıyla inilmeli. Liderlere baskı yapılmalıdır. Ve yine buradan İslam ülkelere sesleniyoruz. Gün zulme, Siyonizme, emperyalizme karşı bir olma, vahdet şuuruyla bir araya gelme, insanlığın sesini yükselme, mazlumlara, masumlara sahip çıkma günüdür. Yaşasın nehirden denize, özgür Filistin, kahrolsun İsrail, kahrolsun soykırımcı emperyalizm.
Tekbir! Tekbir!
Açacak ne mecalim var, ne de Rabbimize söyleyecek bir sözümüz var, ne de bunu dile getirecek yüzümüz var. Ancak şunu söyleyeyim, bugün buradaki tabloyu gördüğümde Gazze neden yalnız, Gazze neden sahipsiz? Şurada ikinci katta, üçüncü katta bir kardeşimiz çıkarsa Gazze'nin halini bu sokakta çok net görecek. 57 tane İslam ülkesinin sırtını döndüğü Gazze'ye Ağrılı kardeşlerimizin çoğu da sırtını dönmüş demek ki. Rabbim sana yalvarıyoruz. İçimizdeki beyinsizler yüzünde bizi helak etme Allah'ım. Allah'ım senin dininin izzeti için gayret eden, malını, canını, evladını ortaya koyan, fedakarlık yapan, her gün ailesinden şehitler veren, boy boy şehitleri yere dizip cenaze namazı kılan babalar, o anneler, kundaktaki bebekler, kafası koparılmış ceninler ve o yaşlılar hürmetine, orada katledilen hayvanlar hürmetine, açlıktan ölen bebekler hürmetine, açlıktan ölen hayvanlar hürmetine, o yeryüzünün tarumar edildi, kendilerine dar edildi, evleri başlarına yıkılan, terk edilen, umutları yok edilen, sadece ellerinde hasbunallah ve ni'mel vekil duası kalan o mazlumlar hürmetine bizi affet. Eğer son peygamber gönderilmemiş olsaydı, bugün belki bu kavim onlarca defa helak olacaktı. Çünkü onlarca helak olacak günahları işledik. Sahipsiz bırakmışız sesimizi, soluğumuzu, duamızı, paramızı, vaktimizi sosyal medyamızda boykot ile hiçbir şey yapmıyoruz. Ancak şu sokaklara çıkan bir avuç insana da burun kıvırıyoruz. Allah bizi helak etmiş, bizim haberimiz yok demek ki. Ya Rabbi, Ya Rabbi, Ya Rabbi o bebekler hürmetine. Ya Rabbi şehitler hürmetine. Ya Rabbi kolu bacağı koparılanlar hürmetine. Ya Rabbi keskin nişancıların hedefe koyduğu küçük bebekler hürmetine. Ya Rabbi beyaz bayrağını aldığı halde vurulan o anneler hürmetine. Ya Rabbi açlıktan ölen çocuğunu havaya kaldırıp ey İslam ümmeti neredesiniz? Ey ümmet neredesin? Ey vicdan sahibi insanlık neredesin? Diyen o anneler hürmetine sana sığınıyoruz. Merhametine sığınıyoruz. Sen bize güç ver. Ayağa kalkma şuuru ver. İman ver. Yeniden kendi ayaklarımızın üzerine kalkma ve bilincimizle, imanımızla bir olma şuuru ver.
Amin.
Allah'ım tefrikadan sana sığınıyoruz. Allah'ım cemaat taassubundan sana sığınıyoruz. Allah'ım mezhep taassubundan sana sığınıyoruz. Allah'ım bizi bağlayan zincirlerden sana sığınıyoruz. Ruhlarımızı özgürleştir, inancımızı özgürleştir. Yeryüzünün neresinde mazlum varsa oraya koşma şuuru ver, oraya koşma bilinci ver, oraya doğru yardım etme şuuru ver. Allah'ım bu bir avuç Müslümanın günahını affet. Bizleri bağışla, bizlere merhamet et. Biz sokaktan ayrılmayacağız. Biz çağrıldığında koşacağız. Tek başımıza da kalsa koşmaya devam edeceğiz. Allah'ım attığımız adımlar, attığımız sloganlar, verdiğimiz sadakalar, yaptığımız yardımlar, paylaşımlarımız uğruna Ya Rabbi bizlere şahit kıl, onları bizlere şahit kıl. Ya Rabbi biz Musa'nın, İsa'nın, Muhammed Aleyhisselam'ın taraftarıyız. Ya Rabbi peygamber katillerinin hesabını sen göreceksin. Ama sen diyorsun ki وَسَيَعْلَمُ الَّذ۪ينَ زَلَمُوا اَيَّ مُنْقَلَبٍ يَنْقَلِبُونَ. O zulmetmekte olanlar çok yakında nasıl bir inkılapla devrileceklerini görecekler. Biz o güne iman ediyoruz. O güne hazırlanıyoruz. O güne hazırlanan bir avuç Müslüman buradadır. Ve bu bir avuç Müslüman Allah'ın izniyle Kudüs'ün eteklerinde o kardeşleriyle buluşacak ve orada özgür bir şekilde hep beraber inşallah namaz kılacağız. Allah hepinizden razı olsun. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Kıymetli kardeşlerim, programımız bugün burada sona ermiştir. Allah sizlerden razı olsun.